Var ya çok ciddiyim ya.
Evi, arabayı, arsayı, her şeyi sat.
Ev arabayı basma şimdi o kadar riske girmeye gerek yok da.
Zaten ne var ne araba abi,
Kanka.
Her şeyi sat.
nereye bak.
Kanka yaz diyorum sana, KG var. Net.
Tamam beyler hadi oyuna odaklanıyoruz.
3.5 altı olur değil mi?
Hayır hayır o riske girme aga. Beşiktaş da tutuyor bu aralar. İyi oynuyor çünkü. Trabzon'da atarsa sıkıntı yaşarsın.
Bence maç 0-0 biter.
Maç sonu çık gir yapacağım.
Yani sen KG var de.
Niye?
Ver 10 milyonu.
Maç
Beyler B'ye giriyoruz dualle.
Yap yap.
ölünce.
Kaç para atacaksın oğlum?
Çık önümden. Elleme beni.
Gir abi sen. Girin abi, girin abi dualle.
Fazla oynamıyor. 5 lira.
Helal, gir abi B'ye.
Kutuda kutuda kutuda.
Vurdum B'ye.
Girdik B'ye. Girdik B'ye, gelin artık.
Ananın amı.
Bomba kuruldu.
Kum kesiyorum.
Reis Bey'in canı bir.
Bakma.
Hayalet karakter.
Gösterme abi, gösterme.
Kesiyorum kumu.
Canı bir onun. Vurursunuz.
Dur abi arkana alayım. Birinci alayım.
Tek yemedi. Tek yemedi. Bu nasıl
İki kum, iki kum.
Tek yemedi biri. Diğeri de tek.
Hepsi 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 hepsi.
Tam kafadan.
Tamam kapan abi. Kapan abi.
Kapan abi aynen. Süre yok zaten. Süre yok.
Yunus lagını ta amına koyayım. Uçarak mı dedi amına.
Uçarak geldi la.
Herif uçta lag var.
Görev başarılı.
Hayalet Casper ama duvarı geçiyor ya.
<laughs>
Bombalıyorum B'yi.
Hayalet kesmiyor.
Daha espri daha yeni gitti amına.
Orta sarıladı.
Yok yok sana gerek yok.
B'yi bombalıyorum.
Abi buradan şeylere bak.
Lan destek versenize.
Geldim abi, bombaladım B'ye geldim.
Kurulumda, kurulumda, kurulumda.
Vurdum B'ye.
Bomba kuruldu.
Oğlum birinin canı bir. Ya bakma.
Nerede?
Osman abi neredeydi la?
Abi niye söylemiyor Yunus?
Buradaydı, ben vurdum. <laughs> Beni görmedi orada.
Ya niye adamların yerini söylemiyorsun? Bak basacağım küfür birinize. Kum geliyor 2. Bir ara bir.
Biri bende.
Kerem adamım mermi.
Oğlum ya ara. B ara B ara B ara.
Ölme Rüyüs ölme. Ne ara?
Olmayınca olmuyor bazen böyle
Yunus?
Sen beni
şeyler.
Yan yanayız adamlar,
orada gördün mü
Ben şu
Osman abiye.
Burak?
modemi düzelteyim.
Burak adam içeri girdi tam oraya bakıyor.
Görev başarılı.
Lan bir baktım bizden sandım rakip.
Abi bak ya söylemiyor.
<laughs> Ne makara ya. Yanımda adam ölüyor ama.
Oğlum engelleme beni ya.
Gel hadi gel.
Hayır.
Ha yersin öyle. Ha, yedin mi? Aynen aynen aynen.
A dön A. B çoğunluk B tutuyor A dön.
Gösterme. Gelme gelme gelme. Ben düşüreceğim sana. Uzun oynasın biri. Uzun oynasın.
Gidiyorum gidiyorum. Gel lan Yunus.
Salak ölme.
Ne oldu lan?
Kessene abi Melisa abi.
Adam var burada.
Ağzını sikeyim senin ya. Testere diyorum ben.
Kurulum.
Tam kafadan.
Ona da kaydı
Var, 2 var, 2 var, 2 var, 2 var, 2 var.
Var.
Bir daha var, bir daha var.
Hayaletin
Bir daha var.
Gitme.
canı bir, hayaletin canı bir kurulum.
Kurulum. Helal. Bir daha vurdum.
Helal, bir daha var.
Nerede oğlum?
Mavide. Arada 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 arada.
Helal. Hileden nasıl görüyor ama?
Kim?
Benden hile alırsan böyle olur Yunus.
Görev başarılı.
Oğlum A'ya geldim 4 vurdum 3 vurdum gittim amına.
Amına bizim vurduklarımızı vuruyor
Bak vücut
Yunus.
vuruyor gidiyor.
atıyorum bak.
Yunus.
Gördün mü?
İki bomba atıyor herkese.
Vücut atınca adam vurdu Yunus salağı.
Oğlum bu nasıl laf beton lan?
Beton mu ben mi?
Betonlu da var.
Abi bu vücut attım lan vuramadım.
Aa! Yarrağı yedim 50 can.
Ah be, kum 1 var, B ara 1 var. Kum 1, B ara 1.
Düşürmeye bak, düşürmeye bak. Kimse hareket etmesin. Düşürmeye bak. Al. A plant bir tane daha var. Yunus üzerinde. Ölme amına koyayım. Önünde Yunus.
Durun durun. Dur ölme. Kim kaldı sağ? Yunus gel bana. B'ye gireceğiz gel.
Gelemez.
Bana.
50
Sikerler Yunus'u.
Gel bana, tut elimden.
canım var ki.
<laughs> Burada var.
Beyara mı lan? Beyara.
Aynen dur. Çok pis atıyorlar.
Beyara'ya vursana Yunus. Bir sike sap ol hadi.
Ay. Ay.
Amına koyayım ya.
<laughs> 45 mermiyi boşa harcarsan bitince de sikilirsin.
Geçer ayak selam verdi bildiğin ya. A mı girsek? B'yi artık
A girin.
Görev başarısız.
taktik yapıyorlar.
Aynen, daha B yemiyor. B'yi ben arkaya tutayım. Siz girin. B yoldan göstermeyin abi araya.
Abi ağara ben demin girdi dedim.
Oğlum nasıl göstermeyeceğiz?
Siz neredesiniz?
Bir bomba 4 kişi bak şimdi. Belo koru beni. Belo çok iyi korudun beni.
Uçtum ben. Ya bu ne yapıyorsun ya? Sağınızda biri var Yunus.
Helal.
Aa öldü.
Ya kimdi o yanında bloklayan beni?
Yunus salağı. Kur kanka. Kerem uzuna gelsin. Kur.
Bir dakika geleceğim.
A giriyorum. A kuruyorum, açık kuruyorum.
Kapalı kuruyorum gibi geldi ama.
Bomba kuruldu.
Kum 2 Kerem.
Uzuna gideyim de garanti oynayayım ya.
Öyle bomba atma kardeş, benim elime ver ya.
Kanka 2 kum 3 kum galiba.
Ağır olabilir biri.
Ananı sikeyim.
Tam kafadan.
Gösterme beton.
Kerem sen git uzuna. Kaç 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 kaç.
Tamam kaç.
Gösterme sen. Oradan oraya Chris yemez, gösterme. Zaten süre bitti.
Süre bitti ya.
Şimdi.
Çözüyor.
Kafa avcısı.
Alın kardeşim Abi.
Kafa avcısı.
Helal lan sana Kerem.
Ya ne Kerem'i, ben adamın kafasını karıştırıyorum.
Süre bitti adam satsınlar. Evet.
<laughs>
Yalana bak.
Beni arıyorlar sanırım.
Savaşta mısın?
O kim lan?
Ses kaydı almışlar salak.
Yunus'un küçük kardeşi.
Ölüyor mu?
Yunus çık bakayım öyle.
Gir uzun, gir uzun.
Girdim. Bomba kur.
Bomba bomba Yunus.
Ses var.
Kur bombayı.
Bomba kuruldu.
Kurdum bile amına.
Aa. Kerem arkamız sende, ağara getirme.
Ortaya sisleyin amanı.
Tamam.
Aa, bombaya oturdu sapı.
Bana geldi bir. Bana gel.
Gideyim de çalayım.
Bıçak atayım mı sana da?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya sen ne?
Kırmızı takım kazandı.
Ben dedim ama.
Terbiyesizlik yapmayın ya adamlara.
Evet bence de.
Bıçak atmak şey mi abi, terbiyesizlik.
PD yap.
Terbiyesizliktir.
Haram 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 günah.
Ben söverim.
Seni siklemiyorum ben, sen bir sikim değilsin demek
Ben de söverim.
Ben <laughs> Yok
oluyor. Ama gerek yok yani fazla.
Vallahi ben söverim. Ben ne olsam söverim yani Yunus.
o yüzden herkese bıçak atmayı seviyorum.
Yaz lan bıçak için kusura bakma yaz. Yaz lan.
Hadi hazır.
Terbiyesiz seni. Bir daha da beni bloklama, seni hep çükerim.
Beni söv yaz şimdi. Adama şimdi diyorsun ki beni söver misin yaz. Yunus.
<laughs> Beni söver misin?
Yaz.
Beni söver misin?
<laughs> Hak ettim, beni söver misin?
Bana söver misin değil.
Ağır bir küfürüm var, alıp gideceğim.
Abi savaştayım, ölüyorum.
Ölüyor muyum?
B'deyim.
<laughs>
A'dan bomba açılıp açılıyor. Ya da açılıyorum
B'deyim.
B'deyim, B'deyim gel.
direkt.
B'deyim.
Amına koyayım B'deyim dedim iyi ki.
Kanka B'ye çok yakın doğdum, dönüşüm
<laughs>
Direkt açıldım.
gözümde değil.
Oy.
Yunus birini vurdu.
Tek at.
Helal lan sana.
Karşıyı kesiyorum. Köprüde kesiyorum.
Aa.
Recep geçsene ya. Recep Ben B'ye arkalayacak ben gördün mü? Gel.
Lan bu ne be?
Oğlum aldığımız yeri
Köprü Kerem.
Varsa de
verdik ha.
Kerem köprü. Benim hatam ya. Ben niye Beyozundan açtım ki salak gibi istiyorum. Beyozunu kes. Beyozunu kes. Yürü.
Biri orta gitti lan.
Bizim orta bizim adam ya. Nereye gitti amına koyayım?
Gitti gitti, ortadan geçti bir.
O bu B. Bu hayalet karakter. B bu. Beni vurdu girdiydi. Kum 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 diyor gerizekalı, duydun mu? Evet kim iniyor? Çok iyi.
Oğlum ağzımla söyledim bak. Melo'nun lafını sikmiyorum diye benim lafımı niye sikiyor? O adam ortadan geçti diyorum.
Kardeşim hay hay. Ortadan değil kanka, Beyozundan girdi adam.
O ortadan geçti oğlum ya. Ekran açıkken gördüm betondan.
Ya kardeşim senin gözlerin görmüyor ki ama ne gördün ya?
Beton senin verdiğin hileden gördüm kanka.
<laughs>
<laughs> Bozuk mu amına? Bozuk hile mi verdin?
Ananı avradım.
14 canım var ya.
Kas koruması.
Kalabalık.
Base 3, base 3, base 3.
Gitme abi amına koyayım, gitme, eğitim istiyorum amına koyayım. Senin orada ne işin var?
Ne
İki canım var. İki
Melo
bileyim abi.
canım var.
orada. Melo burada Melo. Melo ayak sesi yapma, seni zannediyorum.
Sen neredesin lan ha?
Aa uzun iki.
Ya la havle ve la kuvvet uzun.
Kerem sana
Aa uzun la. Aa uzun iki var la. Gidin la.
Oğlum adamlarla alttan yazışıyoruz. Can bir.
Ne?
Kerem amına koyacağım bir gün
Ya. İzleme Kerem amına koyayım. <laughs> O sana oyuncu falan değil diyorlar amına.
Bomba kuruldu.
İzliyormuşsun.
Vallahi öyle diyorlar. Lan vur şunu. Ha. Onu da vur. Lan vurursun, git vur şunu ya. Senin oynayacağın oyuna tüküreyim.
ya.
Senin oynayacağın
Senin oynayacağın silah sikeyim ben amına koyayım. Chris'i niye alıyorsan ben eşek
salaş mı?
Görev başarısız.
sikeyim ya. Senin deli sikti amına koyayım.
Ben rushlamıyorum sonra bombaya canım. Açılmayın ya, base yapıyorlar.
Aa uzun.
Aa uzun nere lan?
Aa uzun nere olabilir abi?
Şu B tarafındaki yer.
Ağzın kardeşim ağzın. Ağzın köprü.
B arayı bıraktım ha.
Ağzın köprü. Emir Asaf.
Biri bende.
Base'te lan.
Biri de be.
Ya.
Oğlum onlar 4 kişi mi ya?
Bekliyorlar be.
Base'te bunlar.
C5'lediler sarıladılar hemen.
Orta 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 ya. Orta ya.
Ya bahsediyor amına koyayım.
Biri orta bizim.
Öldüremedim. Bizim base'e çıktı, kuma çıktı.
Ya yok artık amına koyayım.
Oğlum adam herkes üstünde.
Amına.
Basaya kadar niye gidiyorsunuz adamların?
Basaya basanın anasına söverim. Bekleyin bu orospu çocukları sik gelecek.
Görev başarısız.
Ben A'da bekliyorum, orta orta giriyor.
Basaya basana küfür ederim. Bak söylüyorum. Orospu çocuğu bunlar. Bak sakın bak bekleyin, piştiğine bekliyorlar ya.
2-1 yaptık amına koyayım 4 kişiye.
Bir dakika kala geldiler.
Kurulu merdivenlerde bekleme.
Sarı artık bekliyorlar ya.
Kurulu merdivende bekleme.
Oyun B.
Yok be kimse.
B'de kimse yok.
Yok mu? O zaman B isteme.
Base bekliyorlar ya. Gidene küfür ederim bak, kimse gitmesin. Harbi diyorum, ağır konuşurum.
O zaman ben gidiyorum. Ha! <laughs>
<laughs> Amına koyayım.
Kaşınına sikeyim bu çocuğun. Yavşak Osman.
<laughs> Melih abi akıllanmaz mı?
Kaşınıyorsun Osman abi.
<laughs> Kaçınıyor, kaçıntısı var.
Yaparım bilirsin.
Burak ağara beni vurarsa ben de severim.
Vurarsa mı? Senin psikolojini sikeyim.
Ya amına koyayım. Bunu dedi ya. Kendimi vurdurtacağım.
Ağzım bir.
Bırak gelsin ya.
Uzuna bak sen.
Tamam.
Aa uzun geliyor.
Benim canı bir.
Kas koruması.
Aldım aldım onu.
Aa uzun.
B Melo senin önün Melo. B köprü var.
Öldü.
Helal Melo.
Bizim base geçti lan.
Nasıl geçti ama nereden geçti?
Bizim base nasıl gitti oğlum?
Aa nereden geçti lan bizim bey?
Ortadan.
Oo.
Oğlum ortaya serapın.
Kage Bıjı. Şşş. Beton.
Görev başarılı.
Attım ortaya.
Kage Bijin Ninjutsu mu dedi oğlum? Ne yaptı adam ama? Ha? Naruto mu izliyorsunuz lan siz?
Attım.
Duvardan baktım geçiyor dedim hemen peşine devam.
Melo uçtu.
Oha duvarda bomba duvarda. Nasıl öldüm?
Geldim B'ye.
Yalanlarını yiyeyim seni ya.
Ortada sarı var.
Sahtekarlık yapma.
B'yi sisledim.
Ağrıdan geldi. B geliyor. B geliyor. Ya ne salak adamsın Yunus.
Uzun üstte bir canı var. Hayaletin bir canı var.
BR'ye atın biri.
Aa uzun geldi.
A döndüm.
Ben daha dönüyorum o zaman.
Hayaletin bir canı var. Lan.
Ara A uzun.
Bitiremedim ki.
Ölme.
O
Orta.
Sağında.
bunun canı bir.
Ölme geldim.
Canı bir.
Nerede?
Daha uzun çöp.
A uzun yakın.
Canım can sen de Osman abi.
Bunlar vardı elimde. Tamam gülüm.
O oradan geçemez. Ben B'yi kapatıyorum abi.
Tamam.
Ya adamın canı bıraksanız ölecek ya.
Kapan B'ye.
Yapma.
B'ye kapan.
13 canı var abi sonuna göre gerizekalı.
Kimin 13 canı var?
Kerem'in.
Ay çok heyecan yaptım şu an. Geldi bizim base.
Kuma çıktı. Kerem kuma çıktı.
Kuma çıktı.
B ara değil kum.
Bizim base.
Tam bekliyorum ben.
Hala bizim base.
Merdivende.
Helal.
Bu
Salak bu herif. Niye
Kas
aynı yerde öldü abi.
bu salak?
koruması.
İki keredir aynı yerde ölüyor. Demin de bana vurdu öldü.
Geri zekalı.
Oğlum o beni niye yok saydı lan? Öldüm mü sandı?
Görev başarılı.
<laughs> Seni adamdan saymamış kardeşim.
He? Yok mu oldum oğlum? Ne oldu?
<laughs>
<laughs> Bende bir problem mi var?
Ben aslında yoğum.
Bunlar niye dört kaldı ya? Sarmıyor amına.
B yolda 3 var.
Ya Melo yeter ya. Vallahi yeter. Seni kaçtım ben ya.
Nerede açtı bu sefer? Bombayı atamadı salak, önüme düştü bomba.
B ara gelebilir abi.
Mayın var.
B bende. B ara mayınlı.
Arada yok. Böyle bir şey yok ya.
Sol lan. Gel yakala adam.
Allah kahretsin.
B araya oturdu.
Havuzun da.
Yunus sende bir gariplik var ha. Sen avuk etme vücut aramıyorsun. Vücut aramıyorsun.
<laughs>
Geri zekalısın oğlum sen.
Ben de
Oo hepsi be.
Biri havuzun abi.
Bana mokoko.
Osman birini al, Kerem ikisini alır deyince amına. Kerem Beyazın lan. Plante ne sıkıyorsun? Beyazın.
Oğlum.
Bomba kuruldu.
Aa nasıl geliyor bunların ha.
Oğlum Melo açılma ya. Açılma şu evden
Açılmayın, alalım ya.
Tamam.
B'yi
Görev başarısız.
Lan şah açmasana.
Açılmadım ki oğlum. Açılmadım oğlum.
Tamam şuradan tut diyorum şuradan.
Gitti mayını ölmedi mi? Değil mi mayını ölmedi bu?
Ben burayı mayınlıyorum.
Hmm.
Lan bombadan kaçayım. Ne yapayım amına koyayım? Bomba attım işte oğlum.
Mayından mı kaçıyor?
Bomba attım. Bombadan kaçayım.
Tam kafadan.
Ya yeter beton ya. Ha sen vurdun tamam. <laughs>
Ya ara bir.
B arada sarı var mı? Var.
Köprü. Mağaraya geldi.
Ağrı aşağı mı indi?
Geldi.
Orta bir.
Tamam sarı var.
Sarı var, sarı var, sarı var Osman önünde.
Sarı nere lan?
Heh, oturmadı.
O orada var.
Ya orta abi orta.
Orta kapar.
Helal.
Diğer sarı. Osman orta gel.
Beyler.
Çektir çektir.
Ben öldüm oğlum. Öldürdüğüm adamı öldürdünüz.
Lan bıçak atsaydın ya.
Abi uzundan raşla, uzundan raşla.
Görev başarılı.
Tamam.
Raş, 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 raş. Direkt base'lerinde bekliyorlar zaten ben.
Bize diyor kendi B'ye gidiyor amına.
Kendim uzundan raşlamayacağım, ortadan raşlayacağım.
O adamı kim vurdu?
Kim vurduya gitti işte, sana ne amına koyayım.
Tam kafadan.
Osman sağa bak.
Arka iki. İki. Rampa iki.
Hepsi arka.
Kafa avcısı.
Hepsi B yolu. B yolu, B yolu.
Orada orada.
Bravo.
Kafa avcısı.
O da lan.
Mavi takım kazandı.
Bu kadar ya.
Şunlar izlesin ya videoyu. Yarın akşam atarım. Ney beton. Seninle görüşürüz. Görüşemezsek mektup yaz amına koyayım.
TS geliyor mu?
Çağırın gelsin abi. Yarın akşam izlesin videosunu. Ne diyeyim şimdi? Hala devam yani, açık kayıttayım. Parasını verip alacağım. <laughs> Ver amına. 500 lira ver, özel kurayım. <laughs>
Gönder lan gönder.